Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Hasırlarının çok pahalı olduğu hasır sepetleri evde bizler nasıl daha uyguna yapabileceğimizi gösterecek bir kendin yap projesiyle karşınızdayım. Şu şekilde jüt iplerimiz var. Hasır örme ip de deniyor. Alt tablamız için bir tane karton kestim. Şu yuvarlak kısmını tam olarak düzgün durmasını sağlamak için. Şu şekilde kumaşlarım var. Hem alt tablasını kaplayacak hem de içine astar yapabileceğimiz ve güpür kullanmak istiyorum bir farklılık olsun diye. Öncelikle alt tablamızdan başlayacağız. Yuvarlağımıza göre kumaşımızı kesiyoruz. Kartonumuzu yerleştiriyoruz ve makasla düzeltmelerini yapıyorum. Sepetimle işte kovamla aynı eşlerde olması için yeniden silikonlayıp kumaşımı yapıştırıyorum ve bu şekilde çentikler atıyorum. Çentiklerimin atma sebebi birazcık daha böyle güzel oturmasını sağlamak kumaşın, hem de daha kolay kumaşı yapıştırmamızı sağlayacak. Sonrasında bu fazlalıkları keseceğiz, kotluk yapmaması için. Şimdi şu şekilde hasır örme bir ipim var diyelim. Bunlara hasır ip de deniyor arkadaşlar. Bu şekilde hem de o kumaşımı örtecek şekilde başlıyorum. Buraya bir 4 aşama yaptım. Şimdi şöyle farklılık olsun diye çuval kullanmak istiyorum. Tiftiklerinin çıkmamasını sağlamak için bu aşamada eklememiz gerekiyor. Sonrasında bir kat daha jüt ipimden sarmasını yapacağım. Bir kat daha jüt ipimden geçmek istiyorum. Sonrasında üst kısmına da aynı şekilde yine geçeceğiz. Tam bu aşamada şu üst kısmına da çuvalımı yapıştırdıktan sonra devam etmek istiyorum. Aynı şekilde çünkü jüt ipim çuvalın üstüne gelecek şekilde olması gerekiyor. Onu da bu aşamada yaparsak daha kolay yapmış oluruz. Burada illaki arkadaşlar çuval kumaş kullanmak şart değil. Elinizde olan kumaşları da değerlendirebilirsiniz. Sonuçta burada amaç kendimize güzel bir sepet oluşturmak. Bunu mutfakta ya da işte banyoda mı kullanacağız, çocuk odasında mı? Kullanacağınız yerin dekorasyonuna göre de kumaşlarınızı seçip o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi şu üst kısmını da kesip bu arka kısmında, çünkü farklı kumaşlar kullandığımız için başlangıç noktalarında birazcık farklılıklar olduğu için o kısmı kapatmak istiyorum. Bu şekilde bir şerit yaptım.
Dilerseniz 2-3 yerden de böyle yine yukarıdan aşağı şeritler indirebilirsiniz. Ama ben ön kısmını düz kullanmak istediğim için sadece bu arka kısmını da bırakmak istiyorum. Altımız da gayet güzel temiz oldu. Evet, şu an bu şekilde. Şimdi astarımıza geçmek istiyorum. Astarımı da çok fazla sarkıtmak istemiyorum. Çünkü şu görüntüsünü çok bozsun istemiyorum. Sadece üst tabla kısmını kapatsın istiyorum. Şöyle bir ölçtüğümde yeteri kadar bir kumaşım var. İçten de bir bakmak istiyorum ve sonra detaylı olarak size göstereceğim astarını nasıl yapacağımızı. Yani jüte ve çuvala biraz daha uyabilecek bir kumaş seçtim ben. Ve şu kısmından da hafif bir güpür ekleyeceğim. Yani evet, şu şekilde birazcık daha böyle şu payımızı çıkarabiliriz. Bu kısmı kesmek istiyorum. Şimdi tam şu üst kısmındaki yerden ölçtüğümde şöyle bir 2 santim kadar pay bırakacağımız yeterli olacaktır. Şimdi aynı şekilde sadece güpürümün şu kısmını kullanmak istiyorum. O yüzden o kısmı keseceğim. Onun da ölçüsünü alıyorum. Aynı şekilde bir 2 santim dikiş payı bırakarak yapacağız. Evet, şimdi makinede dikimi hazır. Şu an şöyle ilkten bir ön bir göstereyim size arkadaşlar. Şu şekilde tek seferde katlayıp içine güpürünü koydum ve bu şekilde dikmek istiyorum. Ben güpürünü sepette de göreceksiniz. Üst kısmı gelecek şekilde yaptım ama altta olmasını istiyorsanız iki sefer işlem yapmanız gerekiyor. Ben tek seferde yaptım. Şimdi yanlarını dikmek istiyorum. Eğer makineniz yoksa elde de dikebilirsiniz ya da dikiş yeteneğiniz yoksa ya da bilmiyorsanız aynı işlemleri silikonla da yapabilirsiniz. Şimdi şu kısımları da alt kısımlarını verev olarak dikeceğiz arkadaşlar. Ben alt dikişini yaptım. Uçlarını bu şekilde üçgen oluşturup dikiyoruz. Biraz da bu sepetin altında çok böyle pot durmamasını sağlayacak. Biraz daha toplu durmasını sağlayacak. Şimdi şöyle çevirip göstermek istiyorum. Genelde çantalarda kullanılıyor. Ama bu şekilde iç astarlarda da kullanılıyor bu yöntem. Evet, şimdi sepetimize yerleştirmeye geçelim.
Şöyle dikişli kısmı içte kalacak. Temiz yüzü sepetin içinde kalacak şekilde, yani dışında kalacak şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Dediğim gibi bakın güpürüm benim üstte bakacak şekilde olsun istedim. O şekilde diktim. Ama altta olmasını istiyorsanız bir kademe altının dikişini yapıp onun sonrasında da ekleyebilirsiniz. Biraz iki işlem. Bu birazcık daha pratik bir yöntem ve böyle de güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle içini de yerleştirip, evet, sepetimiz bu şekilde. Şimdi bir tane el yapımı amblemim var. Onu da yapıştırmak istiyorum. Bunlar da güzel hava katıyor. Bunları her türlü tuhafiyede ve internette bulabilirsiniz. Genelde deri şeklinde olanları çok meşhurdu. Ama şimdi bu şekilde ahşap olanları da çıkmış. Yuvarlak, kare, dikdörtgen bir hava kattığını düşünüyorum. Bu şekilde de süsleyebiliriz. Şimdi ben şöyle kızımın oyuncaklarını şöyle birkaç tanesini koyup size göstermek istiyorum. Yani bu şekilde oyuncaklar için kullanabilirsiniz. Hem güzel bir görsel oluyor. Biraz daha büyük ve kapaklı olarak da yapabilirsiniz. Kirli çamaşır sepeti bile yapabilirsiniz bebeğiniz için. Bu şekilde de kullanılabilir. Çok amaçlı arkadaşlar, ya da TV battaniyelerinizi koyabilirsiniz TV odalarınızda. Mesela bu battaniyem çift kişilik bir battaniye ve onu da gayet kolaylıkla aldı. Fikrimi beğendiyseniz, faydalı bulduysanız ne mutlu bana. Deneyecek olan arkadaşlar vardır inşallah. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmanız benim için önemli. Bu tarz fikirler ve videolar için takipte kalıp abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.